Fenerbahçe sahasında Aston Villa'ya 1-0 yenildi. Domenico Tedesco maç sonunda yaptığı açıklamalarla kaybı normalleştirmeye çalıştı. Rakibin Premier Lig'deki yerine değinerek elimizden geleni yaptık demeyi yeğledi. İstatistikler ve Tedesco'nun açıklamaları karşılaştırıldığında, ortaya çelişkili ama belirli noktalarda hocayı destekleyen bir tablo çıktı. İşte maçın istatistikleri: FBASVI %63 topla oynama %37 0.89 gol beklentisi, x 1. 45-2 büyük şans 1-13 toplam şut 12-8 isabetli şut 4-15 rakip ceza sahasında topla buluşma 28-2 kaleci kurtarışı 8446 isabetli pas 230 tam 2 bölü 14 orta 4 bölü 16. Tedesco'nun maç sonu açıklamaları, takım savaştı ama sadece savaşmadı, iyi de bir oyun sergiledi. Premier Lig üçüncüsüne karşı topu tutabildik. İkinci yarı sonlarında kontrataklara izin verdik. Cesur ve açık oynayınca böyle bir rakibe, böyle tehlikeler oluyor. Gol atamadığımız için, sonuç için üzgünüz. 2 gün sonra yine önemli bir maçımız var. Onlar dinlenmiş olacaklar. Kafamızı kaldırıp o maça bakmalıyız. Bugün aslında çok iyi bir ilk yarı oynadık. İlk yarıda topa dokunamadılar. 8 maçlarını izledim, United, Tottenham, City, Chelsea maçlarını izledim. Hiçbiri bizim kadar pozisyona giremedi. Günün sonunda sonuç önemli ama benim için başka önemli şeyler de var. Talisca için başka ihtimalimiz yok. Bugün maksimum oynama süresi 35 ila 40 dakikaydı. Biz de öyle yaptık. Hiçbiri bizim kadar pozisyona giremedi derken Tedesco üretkenlik ile bitiricilik arasındaki farka takılmış durumda. Haklı olduğu taraf, 13 toplam şutun 8 tanesinin isabetli olması ciddi bir hücum etkinliği. Premier Lig devlerinin bile bu kalibredeki takımlara karşı her zaman 8 isabetli şut bulamadığı bir gerçek. Haksız olduğu taraf, 0.89 gol beklentisi, çekilen 13 şutun aslında yüksek kaliteli şutlar olmadığının göstergesi. Uzaktan veya açısı zor şutlar atıldı. Buna karşılık rakibin daha az topla oynamasına rağmen 1.45x üretmesi, yakaladığı fırsatların çok daha tehlikeli olduğunu gösteriyor.